Bu sabah saat dokuz sularında Sivas Kangal yolu üzerinde Ulaş ilçemize yakın bir bölgede Yağdonduran mevkiinde meydana gelen trafik kazasında maalesef dört vatandaşımız hayatını kaybetti. üç vatandaşımız da yaralı durumda. Bunlardan birisinin durumu kritik, diğerlerinin durumu da e, hafif şekilde yaralı. Kazanın tırdaki dorsenin kayması ve yolcu minibüsün üzerine devrilmesi neticesinde meydana geldiğini tahmin ediyoruz. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ben vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımızı da Sivas Devlet Hastanemize ve çevredeki hastanelere aldık. Tedavilerine başlandı. Onlara da acil şifalar diliyorum.